Merhabalar. Bugün size yoğurtla ilgili güzel bir bilgi aktarmak istiyorum. Düzenli egzersizin vücudumuzda enflamasyonu azalttığını artık hepimiz biliyoruz. Egzersizin bu güzel etkisini acaba gıdalarla daha güçlü hale getirebilir miyiz? Örneğin yoğurt. Yoğurt birçok güzel etkisinin yanı sıra antiinflamatuar özellikleriyle de dikkati çeken fermente bir süt ürünü. Bir çalışmada otuz sağlıklı erkeğe on iki hafta boyunca haftada üç gün birer saatlik direnç egzersizleri yaptırılıyor ve bir gruba egzersizden hemen sonra, egzersizden bir saat sonra ve aynı gün yatmadan önce iki yüz gramlık yağsız yoğurt yediriliyor. Egzersiz yapmadıkları günlerde de bireyler sabah ve akşam yüz elli gramlık yoğurt tüketiyorlar. Kontrol grubunda ise yoğurt yerine çikolatalı puding, aynı kalori değerine sahip bir karbonhidrat değeri yüksek puding yediriliyor. on ikinci haftanın sonunda görülüyor ki yoğurt tüketen grubun enflamasyon belirteçleri diğer gruba göre daha düşük. Yoğurt tüketmek için yine güzel bir neden gibi görülüyor. Ne dersiniz? Dengede ve mutlu kalın lütfen.